Ben şimdi değerli arkadaşlar, bu gazete Zaman Gazetesi.
Özgür.
Daha önce bu aranız bozuluncaya kadar Hoca Efendi Hazretleri ile buradaki bütün milletvekilleri aboneydi. Abone olmayan biri varsa el kaldırsın. Sonra sonra bakın, bakın kiminiz kiminiz bürokratlar şöyle koltuğunun altına Zaman Gazetesi gözükecek şekilde geziyordunuz böyle hatırlarsanız.
Sayın milletvekilleri, bir müsait olun, bir müsait olun diyorum ya. Biz, biz susun ya.
Kiminiz şöyle masanın masanın ucuna koyuyordunuz şöyle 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 bak şöyle geziyordunuz. Devam edeceğim ben size. Şimdi bu gazete kiminin kimisi beş abone oluyordu. Kimi memur masası üzerine koyuyordu. Niye? Yükselmek için. Yükselmenin, bir yere gelmenin koşullarından biri bu gazeteydi. Arkadaşlar birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ben sizi biliyorum, siz beni biliyorsunuz. Siz bana söyleyin, siz bana söyleyin, siz bana söyleyin, siz bana söyleyin. Bakın değerli arkadaşlar, bu sizin bu halinizi ortaya koyan güzel bir karikatür var. Bakın bu da ne yazıyor arkadaşlar? Diyor ki bu tam bugün, bugün ortaya koyuyor. Bir okuyun. Yaşasın A K P Ergenekoncuları içeri attı. Bir başka halden yaşasın A K P Ergenekon, Ergenekoncuları dışarı çıkardı. Burada ne yazıyor? Yaşasın A K P çok ilginç. Arkadaşlar yaşasın A K P çok ilginç. Ya aynı şeyi bak, aynı grup arkadaşlar, aynı grup, aynı karikatür. Bakın bunu ben yapmıyorum, bunu siz yaptınız, ne yapayım? Arkadaşlar iki bin sekizde Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. iki bin sekizde, iki bin sekizi geçtik iki bin on birde. Bu gördüğünüz kardeşiniz milletvekiliydi. Dört yıl milletvekili yaptım. Gitmediğim duruşma kalmadı. Gittiğim duruşmalarda geldim burada anlattım size. Ne dediniz? Burada bak grup başkan vekiliniz burada. Darbeci dedi. Hatta bir Ergenekon duruşmasına giderken bir kavgamı görüntü, kavgamın görüntüsünü bulmuş hatırlarsan. Ne diyordunuz? Darbeci. Şimdi ne diyorsunuz? Tam tersini. Değerli arkadaşlar, bir darbeci varsa, darbeci varsa sizsiniz. Darbeci sizsiniz. iki bin on Eylül iki bin on yılında o referandumu, referandumu kazanmak için meydan meydan gezenler darbenin kahramanıdır. Darbeciler sizi darbeciler. Hani bir başka üstadınız var ya Hoca Efendi. O başka Hoca Efendi rahmetli Erbakan ne diyordu? Sizi gibi darbeciler sizi gidi. Değil mi? Değerli arkadaşlar bakın. Bakın bu ruh halinizi anlatacak birkaç başlık göstereceğim değerli arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Belki utanırsınız ama okuyacağım. Hiç kusura bakmayın. Ne diyor? Ne diyor? Temiz eller operasyonu yapanlara saygı duyun diyor. Ne diyor? Allah bu savcıdan razı olsun. Artık korkmuyoruz diyor. Ne diyor? Savcılarımız hukuk içinde gece gündüz çalışıyor diyor. Ne diyor? Savcı herkesi soruşturur. Boşuna mı hukuk oku diyor. Savcı öz, Kahramandır. Tarihi misyon üstlendi diyor. Birileri heykelinin dikilmesini istiyor. Bunu isteyen, bunu isteyerek övünerek söylüyorum. Savcı Öz'ü övünerek söylüyorum. Bu grupta öven bir tek milletvekili yok. Savcı Öz'ü kahraman yapan bir tek milletvekili yok. Bu grubu tebrik ediyorum. Bu grubu tebrik ediyorum. Bakın ne diyor? Sizin, sizin sözcüleriniz de diyor, Savcı Öz bu ülkede heykeli dikilecektir diyor. Diktiniz mi bilmiyorum. Belki çelenk de koyarsınız. Yani yaparsınız. Bakın, bak bak. Ne diyor sizin şimdi sabah namazından sonra Besmele ile okuduğunuz Sabah gazetesi ne diyor? on dokuz darbeciye müebbet. Kim bu? Kim bu? Sizin haram medyası, havuz medyası, fakirin fukaranın cebinden kasasına çalarak oluşturduğunuz gazete ne yazıyor? on dokuz, on dokuz darbeciye müebbet.
Temiz bir dille konuşun Sayın Ağbaba.
Ey resmi yayın organı şurada ne diyor?
Lütfen.
Şurada ne diyor? Aynı gazete. Yargıtay kumpası bozdu.
Duymuyor ki.
Aynı gazete. Sizin şimdi Zaman Gazetesi gibi başınızdan ayrılmayan bir gazete. Başka utanacaksınız. Başka ağır darbe.
Sayın Ağbaba, lütfen temiz bir dille konuşun.
Ağır darbe. Bak. Başka cuntaya ceza yağdı.
Karşınızdakiler milletvekili.
Bunlar sizin resmi yayın organınız. Bakın arkadaşlar, biz bunları söylemeye devam edeceğiz. Ne diyor? Şimdiki yandaş medyanız ne diyor? Bak burada ne diyor? De, açalım, iyice açalım. İyice açalım. Ne diyor? Böyle bir örgüt yok. E şimdi e, utanmıyor mu bunu yazanlar? Peki bunu savunan milletvekilleri utanmıyor mu? Yüzü kızarmıyor mu? Soruyorum size ya. Yüzünüz kızarmıyor mu? Dün darbeci demediniz mi? Bunlar katil demediniz.
Sayın Ağbaba, süreniz bitti. Lütfen.